Merhabalar sevgili TEBA Magazin takipçileri. Gıybet programının yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Ben Aslı Küzecioğlu, sevgili meslektaşım Merve Kalayı ile birlikte bu akşam da Gıybet'in yepyeni bir bölümüyle sizlerle birlikte olacağız. Hoş geldin Merveciğim.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Sizler de hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir program sizler için hazırladık. Ama neden bizi cumartesi akşamı görüyorsunuz diye aklınızda bir soru işareti muhakkak şu anda oluşmuştur. Ee, Aslı istersen açıkla neden bu hafta bizi cumartesi gördü dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz diye.
Tabii ki de evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki önümüz Ramazan ve yarın da pazar günü Arefe günü olacaktır. Biz de cumartesi akşamı sizlerle birlikte olmayı tercih ettik. O yüzden bu akşam sizlerle e, gıybet dolu bir programda olacağız karşınızda. Ee, evet Merveciğim, dilersen direkt olarak konularımıza geçelim.
Direkt, evet. İlk haberimizle başlayalım mı?
Olur tabii ki de.
Tamam, ilk haberimizi e, heyecanla başlıyorum. Çünkü iki bin beş yılında Emrah'ın Dön albümüyle aynı ismi taşıyan Dön şarkısına Cüneyt e, Erkan'dan güzel bir cover geldi. Detayları senden alalım Aslı.
Tabii ki de bu şarkı Emrah'ın çok sevilen, çok beğenilen bir parçasıydı, Dön. Bu şarkıyı seslendirirken Cüneyt Erkan şöyle bir şey paylaşmıştı bizimle, TEBA Magazin'le. Emrah'ın tarzına çok fazla benzetiliyorum diye sürekli onun şarkılarını okumam isteniliyordu. Ben de bu parçasını seçtim. Umarım beğenilir diyerekten böyle bir şarkı hazırlamıştı. Bütün kayıt, aranje ve altyapısını kendisi hazırlamıştı. Yeni bir kliple de paylaştı. Klibi de Sefa Tekyürek çekti. Dilersen izleyelim öncelikle klibi. Evet arkadaşlar, klibi hep birlikte izliyoruz.
İzleyelim, evet.
Dön bebeğim dön. Dön dinmeyen acılarım dinsin. Dön anladım benim kaderimsin. En büyük yeminimsin, sen yaşama sebebimsin. Dön bebeğim geri dön. Ah, dön dinmeyen acılarım dinsin dinsin. Dön anladım benim kaderimsin. En büyük yeminimsin, sen yaşama sebebimsin. Dön bebeğim geri dön.
Klibimizi izledik. Sade, böyle nostalji kokan bir klip gibi geldi bana. Sen ne dersin Aslı? Sana nasıl geldi?
Bana da öyle geliyor. Aslında Cüneyt Erkan biraz böyle klibi çok bilmiyorum, beğenemedim gibi sen bir şeyler söylemiştin, biliyorsun çok mükemmeliyetçi bir insandır.
Evet. <laughs>
Ama oldu, güzel bir şeyler yaptık. Zaten çok kısa, iki, iki buçuk dakikaya yakın güzel bir cover çalışması oldu.
Evet.
Nasıl buldun?
Ben güzel buldum. Aslında neden böyle bir yanıltıya düştüm bilmiyorum. Hep İbrahim Erkal'ı taklit edecek gibi geliyordu bana. Neden bilmiyorum. Böyle hissetmiştim. Emrah'ın şimdi şarkısını dedim, ay Emrah'ı mı taklit ediyor? Yani benziyor da aslında. Biraz slow da seviyor. Bilmiyorum, Cüneyt farklı tarzlar e, söylemeyi seviyor. E, ilgileniyor da. Hoşuma gidiyor açıkçası. Sade, kibar bir klip olmuş diye düşünüyorum ben açıkçası. Emeği geçen herkesin de emeğine sağlık diyelim.
Kesinlikle öyle. Evet. Bu, bu seneki ilk çalışmaydı Cüneyt Erkan'ın paylaştığı. Önceki sene Dalan ve Sildim Aşk Defterini teklileriyle müzikseverlerin karşısına çıkmıştı.
Evet.
Bu senede bir düet çalışması bekleniyordu ama o araya bir cover sıkıştırayım dedi. Bu pay, e, bu çalışmayı paylaştı. Bunun yanı sıra bazı bazı enstrümantal çalışmalar da paylaşacağım demişti. Ama muhtemelen onu da bir iki ay sonra yayınlayacak sevgili Cüneyt Erkan. Sizler nasıl buldunuz şarkıyı, klibi beğendiniz mi? Sizce hakkını verebilmiş mi ve gerçekten tarzı yakışmış mı? Yorumlarınızda bekliyoruz. Diyelim ve bir diğer haberimize geçiş yapalım.
Diğer haberimize geçelim.
Evet arkadaşlar, Açmenem şarkısıyla bayağı bir <laughs> aynen öyle yıldızı parlayan, devleşen mi diyelim Hüseyin Tuzlu yepyeni bir şarkıyla geliyor.
Gönülleri fetheden. <laughs>
Aslında senede iki şarkı yayınlamaya çalışıyor. Birçok parçası da seviliyor, beğeniliyor ama tabii ki de Hüseyin Tuzlu dediğimizde aklımıza hep o hani neşeli klibiyle olsun, sözleriyle olsun, kendisinin yorumuyla olsun Açmenem şarkısı geliyor akıllara.
Evet.
Yine son çalışmalarında olduğu gibi bu şarkının da sözü Sadık Assafoğlu'na, bestesi de Ahmet Benne'ye ait Voice Studio imzası taşıyan bir parça. Aslında yayın tarihi henüz belli değil ama stüdyodan böyle minik bir görüntü paylaştı. Çalışmadan böyle kısa bir bölüm paylaştı. Ne dersin? İzleyelim onu da.
Bir izleyelim, ondan sonra yorumlayalım hep beraber.
Tamamdır, izliyoruz arkadaşlar.
Düşmüşəm xəstəyəm, son bir nəfəs üstəyəm, qəhirdəyəm, yastayam, sən məndən küsən, arayı kesən. Ben düşmüşəm xəstəyəm, son bir nəfəs üstəyəm, qəhirdəyəm, yastayam, sən məndən küsən, arayı kesən.
Minik de olsa şunu anladık Aslı. Hareketli bir çalışma daha yolda. Şimdi Hüseyin Tuzlu'ya herkes, biz dahil, bence sen de öyle düşünüyorsundur, hareketliyi yakıştırıyoruz. Fakat Aç Menem şarkısına neden insanlar bu kadar hayran kaldı biliyor musun Aslı? Hani e, gündüz gece derken gunduz diyor ya, işte o esprili geldi insanlara ve birçok e, kişi de o zihinlere oturdu.
Gunduz.
Sanırım böyle hafif de olsa harflerle oynaması falan. Bir de o da e, duzlavlar genelde böyle söylüyorlar.
Aynen.
Onu da belirtelim. Hoşlarına gitmiş diye düşünüyorum. Umarım bu da hoşuna gider herkesin. Şöyle demişti ya, sen benden küsane. Böyle ağızlara oturan bir cümleleri var gibi geldi. Bakalım artık.
Aynen, şarkıları seslendirirken asla böyle kendi aksanını hani gizlemiyor.
Evet.
Hep kendi gibi okuyor, kendi gibi seslendiriyor.
Evet.
Çok da yakışıyor. Bir yandan da yani duygusal parçaları da seviliyor ama niyeyse hep o hareketli, sanırım biraz da enerjisiyle alakalı bir durum.
Kendi hareketli ya.
Hep o <laughs> hareketli şarkılara yakıştırılıyor.
<chuckles> Hiç böyle enerjisi tükenmiyor. Çok da aktif bu arada. Eee, Snap, eee, üzerinden çok aktif. Sürekli hareketli, komik bir şeyler paylaşıyor. Ve aslında biliyor musun? Bu oldukları arkadaş grubu ortamında, eee, bütün espriler Hüseyin Tuzlu tarafından yapılıyor. Bütün şakalar yine Hüseyin Tuzlu'ya yapılıyor. <chuckles> Böyle bir denge sağlamışlar. Yani aslında güzel bir arkadaş ortamı sanatçılar içinde. Belki bir gün biz de oradan iyi dedikodular yakalayabiliriz. <chuckles> Yakalarız.
Her türlü yakalarız. Kesinlikle katılıyorum. Çünkü bu şarkı muhtemelen Ramazan'dan sonra bayram için veya Kurban Bayramı için yayınlanacak.
Evet.
E buna da bence güzel bir klip yakışır inşallah. Yani tam böyle bir şey kesin değil ama klip söz konusu olabilir diye düşünüyorum.
Umuyoruz.
Diyelim ve geçelim sıradaki haberimize. İlk başlığını sen paylaşmak ister misin?
Şimdi Cüneyt'le başladık. Ayrılmaz ikililerden Abbas'la devam edelim.
Aynen.
Abbas Züher'in Kalbimi Çaldığı klip çekimleri başlamış bulunuyor. E, detayları Aslı versin ve bakalım dedikodu yakalayabilmiş miyiz?
Şimdi şöyle, şarkının söz müziği Abbas Züher'in kendisine ait.
Evet, kendisine ait.
Tıpkı bir önceki şarkısı gibi o çok tutulmuştu.
Hı hı.
Güzeller Güzeller yine söz müziği kendisine aitti. Yine kayıt, aranje ve altyapı Cüneyt Erkan'a aitti. Ama bu şarkıda bir miktar bazı bazı yenilikler var. Mesela şarkının altyapısında çok değerli müzisyen ve saz, e, bağlama sanatçısı olan Sinan Beyatlı saz çalıyor. Cüneyt Erkan da gitar çalıyor altyapıda. Bu çalışmaya bir de güzel klip geliyor. Klibi de İbrahim Emced yani Ehlami Stüdyo çekecek. Klibin yapımı da Ali Öztürk'e ait olacak. Ya böyle güzel bir çalışma. Aslında klibin Abbas Züher'le ilgili olan bölümü çekilmişti, tamamlanmıştı. Sonrasında Sinan Beyatlı ve Cüneyt Erkan'ın çekimleri yapılacak. Ondan sonra da klip Muhtemelen Kurban Bayramı'nda yayınlanacak demişlerdi.
Evet.
Açıkçası ben Ramazan Bayramı için bekliyordum ama onlar daha böyle geniş bir ara vermek istemişler. Tam böyle Kurban Bayramı ile o neşeyle paylaşmayı düşünüyorlar. Nasıl buldun sence? Nasıl olacak? Nasıl bir şey bekliyorsun?
Ben öncelikle e, Abbas'a başarılar diliyorum. E, Çalıştığı isimler de yine birbirinden kıymetli, değerli isimler. Çok iyi bir çalışma yolda, böyle diyebiliriz aslında. Kaliteli bir iş daha geliyor. E, Abbas da böyle sık sık işte çalışma yayınlamak yerine daha ince eleyip sık dokuyanlardan, evet, az olsun kaliteli olsun diyen sanatçılarımızdan.
Seyrek.
Ben açıkçası heyecanla bekliyorum. Detaylarına baktığımızda bile insanı heyecanlandırıyor. Bakalım nasıl olacak?
Peki bir soru soracağım. Sence şimdi bak geçen sene Güzeller Güzeli yayınlanmıştı.
Evet.
Çok beğenilmişti değil mi?
Çok. Daha sonra meşap da yaptılar Cüneyt'e.
Yani aynen öyle.
O da beğenildi.
O da beğenilmişti. Sence Güzeller Güzeli'nin üstüne çıkar mı bu şarkı?
Ya bak, bütün şarkıcıların şimdi eskiden e, Türkmen sanatçılarımız şu ana kadar bir şarkı vardır, ona özeldir. Hatta nereye gidersen büyük küçük seni o şarkıyla anımsar, hatırlar. Bu aslında bizler için de, bütün herkes için de böyledir. Senin bir özelliğin vardır, onunla hatırlarlar. Benim bir özelliğim vardır. Sanatçıları da sevdiğimiz şarkılarıyla hatırlıyoruz. Güzeller güzeline geçmez diye düşünüyorum. Çünkü Güzeller Güzeli Aslı düğünlerde çalınan, en çok çalınan şarkılardan biri. Hani gelinlere hitaben.
Tabii yani. Sözleriyle özellikle.
Evet. O yüzden geçer mi bilmiyorum ama bana göre geçmez. Yani Güzeller Güzeliyle Abbas. İşte nasıl dedik az önce, Hüseyin Tuzu'yla Aç Beni bir sürü şarkı çıkardı ama Aç Beni'nin yerini almadı mesela gibi gibi.
Açmadan tabii.
Ben böyle düşünüyorum.
O zaman bakalım, bekliyoruz dört gözle. İnşallah klipten de birkaç görüntü de yakaladığımızda ilerleyen bölümlerde paylaşacağız. Veya Teba Magazin'de zaten olduğu gibi böyle dakika dakika paylaşacağız bunları. Diyelim ve bu arada sıradaki haberimize geçmeden bir şey de paylaşmak istiyorum. Biliyorsun geçtiğimiz bölümde Ömer Mueyyed'in Gel Biraz parçasından söz etmiştik.
Evet.
İki hafta içerisinde yüz bin izlenmeyi geçti şarkı arkadaşlar.
Yüzü de geçti.
Bayağı bir beğeni geçti.
Az önce baktım, evet.
yüz bini geçti ve sürekli böyle yükselmeye de devam ediyor.
Evet, evet.
Hani bir haftada elli bin oldu, ikinci haftada yüz bin oldu. Önceki çalışması çok böyle hani ilk çalışması diyelim daha doğrusu Nedde'de paylaştığı Çal Kalbimi Habersiz.
Hı hı.
Güzel bir çalışmaydı. Bayağı dillere hani dolandı ama ne yazık ki beklenenin kar- karşısını veremedi.
Evet.
Çünkü böyle bilmiyorum biraz da böyle sosyal medyanın algoritması biliyorsun ne yazık ki izlenemedi ama bu hakkını aldı diye düşünüyorum.
Sanırım ama bir şey de söyleyeceğim Aslı. Yok. Şimdi Özümüzü methetmek gibi olmasın fakat şu da var. E, nedeni şu anda aç, video bölümüne gir. Birçok aynı özüyle aynı gün yayınlanan şarkıların üstüne geçipti Ömer. Birçok Türk sanatçı orada e, yayınlayıp, tabii ki çok büyük büyükleri söylemiyorum.
Aynen.
Fakat e, birçok sanatçı, ben en e, az baktım, e, en az on sanatçıyı şu anda Ömer geçmiş durumda. Hani biz kendi açımızdan baktığımızda mesela e, bana göre büyük bir başarı. Tebrik ederim.
Kesinlikle öyle.
Helal olsun yani. Gerçekten helal olsun. Sade, kibar, e, tatlı ve bir o kadar da başarılı oldu.
İnşallah devamı gelecektir diye düşünüyorum.
Devamını dileriz. İnşallah.
Daha doğrusu umuyorum. Bu arada minik bir dedikodu da hemen paylaşayım. Sıradaki haberimize geçelim. Ömer yeni bir coverla gelecek Ramazan'dan sonra. Daha detayları henüz paylaşmayacağız. Biraz o da <laughs> sürpriz kalsın.
Merak olsun.
<laughs> Aynen öyle.
Bir merak oluştursun.
Geçelim sıradaki haberimize. Mustafa Benlioğlu genç şarkıcılarımızdan birisi yeni bir çalışmayla gelecek. Geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından yeni çalışmasının kısa bir bölümünü paylaştı. İlk önce o videoyu izleyelim, sonrasında detayları paylaşalım sizlerle.
Çoban kızı insaf eyle, sil gözyaşımı. Ah çoban kızı insaf eyle, sil gözyaşımı.
Evet, şimdi bu arada haberlerimize göz attığımda şöyle bir şey gördüm. E, şöyle başladık. E, duygusal, hareketli, orta, duygusal diye mi gidiyor? Böyle bir <laughs> böyle bir denge istemsiz sağlandı şu anda farkındaysan.
Bir şeyler oluyor. <laughs>
Mustafa, Mustafa sevilen, az görünen e, sanatçılarımızdan, genç sanatçılarımızdan bir tanesi. Duygusal bir çalışma geliyor yolda.
Çoban Kızı.
E, kendisi duygusal okumayı seviyor diye biliyorum.
Doğrudur.
Yanlış değilsem böyle biliyorum. Umarım yanlış değilim. E, kaydı yine Ali abi yanında yapılmış Voice Studio'da.
Ali İnce Parmak, yine onun dokunuşları.
Evet, klipte gelecek. Detaylar hakkında bilgi vermiyor dedin.
Detaylar şimdilik sürpriz olsun.
Şimdilik.
Güzel bir hikayesi var ama hani şarkı tamamen bitmeden ben hikayesini paylaşmak istemiyorum. Biraz böyle merak uyandırsın istiyorum demişti. Son olarak kendisi Fikrim Desen adlı parçasını paylaşmıştı.
Haklı olarak. Evet.
O şarkıyla ilgili ufak bir dedikodu paylaşmak istiyorum. Bu dedikoduyu bana Ali İnce Parmak vermişti. Geçen seneydi.
Aslı hemen ifşaladı. İfşalamasaydı iyiydi.
Ya zaten şöyle en...
Herkes birbiri arasında sorsaydı kim söyledi diye. Aslı sen büyüyü bozduktan sonra burada söylemenin anlamı yok.
Bütün sırrı bozdun ya. <laughs>
Atacaksın dedikoduyu işte. Herkes diyecek kim söyledi?
Yani şimdi Ali abi sağ olsun ben daim gıybete hazırım dediği <laughs> için onun ismini çok rahat paylaşabiliyoruz.
Gıybetin amacı bu. <laughs> Öyle dedi, evet.
Demişti ki şimdi geçtiğimiz sene yanlış hatırlamıyorsam Mustafa Benlioğlu dünya evine girmişti. Çok böyle severek evlen yaptığı bir evlilikti. Bu parçayı da onun için hazırlamıştı. Aslında güzel bir klip çekmeyi düşünüyordu ama kısmet olmadı maalesef. Gene de böyle üzerinde hani adeta ince eleyip sık dokuduğu bir çalışma olmuştu ve Fikrimde Sen şarkısını eşine, sevdiğine ithaf etmişti. Bu sefer de Çoban Kızı parçasını paylaşmayı düşünüyor. Bunun için hazırlıklarına başlamış. Hikayesini şimdilik gizliyor. Bunun arkasında da çok büyük bir hikaye kesinlikle vardır diye düşünüyorum.
Kesinlikle vardır dedi.
İnşallah kısa sürede onu da... Ha bu arada kliple gelecek bu da. Bunun klibi çekilecek. Dedi ki o klibi paylaşacağım, her yerde yayınlanacak. Böyle bir vaatte bulundu. Bakacağız, bekleyeceğiz bu şarkıyı da.
Bir de Mustafa esrarengiz olmayı mı seviyorsun? Peki anlamadım şimdi seni.
Ya yılda bir tane çalışma yaptığına göre herhalde seviyor bu şekilde takılmayı.
<laughs> Evet, böyle büyülü büyülü mü geleyim diyorsa. Ama güzel. Bu arada Aslı bunu bana söylemişti. Ee, bir yıl öncesinden bu dedikoduyu söylemişti. Peki o tepkiyi alamadım <laughs> benden şu anda. Keşke söylemeseydi. Ama söylediği için e, aşırı bir tepki vermedim. Yanan Ali abi oldu bu hikayede.
<laughs> Evet, Ali abi.
<laughs> Neyse.
Hakkını helal edersin artık.
Selamlar, saygılar diyelim.
Sevgilerimizi gönderelim sana. Şimdi sırada çok özel bir haberimiz var.
Evet, çok özel bir haberimiz var.
Bu haber tamamen bize özel arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz bizim unutulmaz sanatçılarımızdan rahmetli Abdülvahit Küzecioğlu'nun anısına yapılan bir tane e, faaliyet vardı.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Onun sevilen şarkıları çalındı. Türkmen Sanatçılar Birliği Korosu eşliğinde çalındı, okundu. Oraya biz de gitmiştik. Değerli TEBA muhabirimiz sevgili Ercan da oradaydı ve sevgili Mehmet Küzecioğlu'na, Abdülvahid'in kendi gibi sanatçı olan oğlu Mehmet Küzecioğlu'na bir soru yöneltmiştik. Şöyle bir soru sormuştuk. Babanız için sevilen bestelerinin yer aldığı ve günümüz şarkıcılarının seslendireceği özel bir albüm yapmayı düşünüyor musunuz? Bu sevilen parçalarını yenilemeyi ve bunu günümüzdeki o ses getiren şarkıcılara e, okutmayı düşünüyor musunuz? Böyle bir projeniz var mı? Kendisi de çok güzel yanıtlamıştı. Dilersen ilk önce direkt yanıtı paylaşalım.
Evet, hemen izleyelim.
Sonrasında sizlerle olalım, izliyoruz.
Ee, yani gerçekten bu güzel bir öneriydi. Yani zaten ben de bunu da düşünmüşüm. Yani babamın eserleri yani aşağı yukarı altı yüz altı yüzden fazla eserleri var idi. Radyo evinde, televizyonda, ama maalesef bu eserlerin çoğu kayboldu gitti iki bin üçten sonra ayaklar altında kaldı. Yani ben düşünmüşüm babamın çok eserleri var. Çok yani Eşidilmeyen eserleri var, manileri var. Ben de düşünmüşüm zaten bu manileri yenileştirim. Bir albüm şeklinde piyasaya şey edim. Çünkü bu adamın, bu insanın eserleri itmesin. Ben de zaten bunu düşünmüşüm. İnşallah en yakın zamanda bu albümü e, yaparım Allah'ın izniyle.
Videoyu izledik. Ee, şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz iş yoğunluğu nedeniyle Aslı veya ben ya da ikimiz orada olamadık. Gönül isterdi ki orada olalım. Gönlümüz oradaydı. Ee, öyle söyleyelim.
Kesinlikle.
O ortamı e, detaylarıyla ne kadar Ercan anlatmış olsa da yine de orada olmak gibisi yok. Ee, bu değerli insanın şarkılarının söylendiği, e, anıldığı bir günde olmayı isterdik. Ama dediğim gibi iş yoğunluğu dolayısıyla olamadık. Şimdi Aslı, e, sen bu aileye mensupsun. <laughs>
<laughs> Bir miktar.
Ee, şimdi sence böyle bir albüm gelir mi?
Şimdi zaten yanıtını da izledik sevgili Mehmet Küzecioğlu'nun.
Evet.
Güzel bir öneri diyor. Ama kendisinin aklında da başka bir şey var.
Evet.
Çünkü o en çok daha önce de kendisine röportaj almıştık biliyorsun.
Hı hı.
Diyordu ki sürekli benim babamın şarkıları ne yazık ki çoğu şarkıları kayboldu, çoğu şarkıları bilinmiyor, bulunamıyor.
Evet, kayboldu maalesef. Evet.
Ama tabii bizde de kimi şarkıları var ve çok fazla bilinmeyen şarkıları var.
Evet.
Bu çalışmaları gün yüzüne çıkaracağız dedi.
Haklı olarak.
Çünkü biliyorsun Abdülvahid'in hani bazı viral olan ve dünyanın her yerinde neredeyse çalınan şarkıları var.
Evet.
Onları birçok tarzda, birçok e, şarkıcı farklı farklı şekilde yorumladı. Ama bilinmeyen şarkıları hani maalesef ki gün yüzünde değil. Onları gün yüzüne çıkaracağım diyor. Ha, soruna gelecek olursak böyle bir albüm gelir mi? Bence kesinlikle gelir. Ya bu hiçbir şekilde göz ardı edilmeyecek bir mevzu. Çünkü kendilerinin de çok fazla değer verdiği, sürekli böyle onun anısına bir şeyler ortaya bırakmak istedikleri bir konu. Rahmetli Abdülvahit Küzecioğlu'nun.
Evet.
İnşallah böyle bir albüm olacaktır. Zaten biz bunun takipçisi olacağız. Hele ki böyle bir <laughs> yanıttan sonra.
Evet. <laughs> Yani olmasa da artık Aslı'yla zorlayacağız gibime geliyor.
Ee, güzel bir şey.
Ee, aslında gündeme getirsek bakın böyle isteklerimizi, e, gıybet programı da bunlardan biri. Hani siz yorum yapıyorsunuz ya bazen, inanın o yorumlar sanatçılar tarafından, e, sanatçıların ailesi tarafından okunuyor. Böyle istekleriniz, arzularınız olduğunda muhakkak e, Teba Magazin'e yazabilirsiniz. Yine gıybet programının yorumları altına yazabilirsiniz.
Aynen öyle.
Hani bazen bazı istekler oluyor. E, herkes özel özel bunu duyuramıyordur belki. Ama bu programlar aracılığıyla duyurabilirsiniz. E, bütün sanatçılarımız için geçerli. Hayatta olmayan bütün birbirinden değerli olan sanatçılarımız için geçerli. Ben açıkçası şöyle bir albüm olsun isterdim Aslı. Abdülvahit Küzecioğlu gibi değerli isimlerin şarkılarının yer aldığı, o aileye mensup olan, akraba olan kişilerin onların manilerini seslendirdiği bir albüm olsun isterdim açıkçası.
Ne güzel.
Keşke böyle bir çalışma olsa. Çok da güzel olur diye düşünüyorum.
Allah inşallah. Çünkü biliyorsun geçtiğimiz yıl mıydı, önceki yıl mıydı Türkmen Sanatçılar Birliği özel bir albüm paylaşmıştı.
İnşallah. Evet. Hı hı.
İçerisinde bazı eski eserler, bazı yeni şarkılar, çalışmalar vardı.
Evet.
Ama bu onların yaptıkları bir şeydi. İnşallah ilerleyen dönemlerde bunun gibi projeler yeniden böyle karşımıza çıkar.
Gün yüzüne çıkar.
Çünkü şöyle ki tamam hani bazı şarkılar yok, bazı şarkılar var ama aşırı derecede eski bir kayıt, kalitesi çok düşük.
Evet.
Özellikle günümüzde çok daha kaliteli kayıtlar alınıyor, çok daha kaliteli işler yapılıyor. Ya bu şarkıları daha böyle temiz bir şekilde dinlemeyi hepimiz çok istiyoruz. İnşallah nasip olur. Açıkçası ben Mehmet Küzecioğlu'nun bu şarkılardan birisini seslendirmesini çok isterim ama hiçbir şekilde yanaşmıyor.
Öyle mi?
Hiç yanaşmıyor.
Keşke yanaşsaydı.
Yani şöyle, hani öncesinde zaten ben ısrar hocam işte neredesiniz, hani bu şarkıları siz de mi seslendirirsiniz? Ya okuyor, biliyorsun okuyor bu gibi ortamlarda.
Geçen röportajında evet.
Çok güzel ama hiç yani
Ama yok. Sonrası yok. İşte biz de artık bununla yetinmeye çalışacağız.
maalesef öyle. Bununla yetinmeye çalışacağız. Şimdi haberlerimiz aslında bitti de benim aklımda bir soru var Merve. Bizim çok değerli bir ses sanatçımız var. Birçok çalışmayı güzel böyle hakkını vererek seslendiren, yılda bir şarkıyla da olsa dinleyicilerinin karşısına çıkan, hatta yaptığımız röportajda Mehmet Küzecioğlu'nun günümüzde en çok beğendiğim sanatçı kendisidir dediği sevgili Ercan Şahap.
Ercan Şahap.
İnanılmaz bir sessizliğe bürünmüş. Sence nerede?
Ee, Ercan Şahap sosyal medyayı çok kullanmıyor. Ee, şöyle bir sanatçı, çok göz önünde özel hayatıyla, gittiği yerlerle anılmak istenmiyor. Sadece çalışmalarıyla var olmak istiyor. Böyle bir özelliği var. Birçok sanatçımızda aslında var. Ee, böyle bir özelliği var. Ben dikkat ettim. Hani hatırlarsan sen e, bazen gittiği yerlerde şarkı söylüyordu. Yine sayfada yayınlıyordu falan. Ama o böyle daha çok sade, uzakta kalayım, sadece kaliteli çalışmalarla ortaya çıkayım diyen sanatçılarımızdan bir iki tanesinden biri. Bilmiyorum neden böyle
Şarkı yok, çalışma yok. Eskiden bazen video falan paylaşırdı, şarkı okurdu.
sessiz sedasız şu anda. Evet, şimdi hiç yok.
Hiç yok. Çok merak ediyoruz.
Hiçbir paylaşım da yapmıyor. Kendisine göre belki de bir diyet uyguluyordur. Valla sosyal medya diyeti. Biliyorsun artık Avrupa'daki sanatçılar arasında böyle bir şey moda olmuş durumda şu anda.
<laughs> Doğrudur.
Belki de <laughs> öyle bir şey yapıyordur.
Detoks. <laughs>
Kim bilir ama olsa mutlu oluruz. Belki bu belki Aslı'nın bu hatırlatmasından sonra belki güzel bir video bize yollar.
Ercan abi hardasın? Şimdi şöyle de bir şey var. Profesyonel kaydı da yok maalesef uzun zamandır. Ercan Şahap biliyorsun hani çok böyle titiz çalışıyor.
Evet.
Biraz pimpirikli, biraz vasvaslı.
Her şarkıyı beğenmiyor, her çalışmayı beğenmiyor. Bunun hakkını verebilir miyim, bu bana uyar mı? Acaba günümüzde böyle onun seslendirmek isteyeceği şarkı mı yok, yoksa o da kendine mi seçemiyor? Bundan dolayı mı ortalarda yok bilmiyoruz. Akıllarda bu sorular var. Ercan abi bak bu programı sana göndereceğim. Ya gönderiyorum daha doğrusu. Şöyle ki zannetmiyorum şimdi canlı bir şekilde bizleri izleyebilsin ama Ercan abi bu, bu kısmı keseceğim, ben sana göndereceğim.
Evet.
Abi nerelerdesin?
Ama aslında bir şey de vardı ya, onu unutmayalım. Ee, biliyorsun Sonamız Gölde Kaldı klibinden sonra birkaç ay sonra hasta oldu.
Evet.
Çok önemli bir e, sağlık problemi geçirdi.
Sağlık problemleri çoktu zaten.
Yani gerçekten artık böyle sadece kendi ve sağlığıyla ilgileniyor. Ben böyle de olabilir diye düşünüyorum hani. Biliyorsun haklı olarak sağlık gibisi hiç yok.
Kesinlikle öyle.
Bence tamamen sağlığından dolayı kendini dinlendiriyordu. Çünkü kendisi yoğun da çalışıyordu, o da var.
Doğrudur.
Bence böyle bir şey yapıyordu.
Bayağı da kilo vermişti sağlık problemleri yüzünden.
Evet, zayıf olmuştu, evet.
Ercan abi çok geçmiş olsun.
Acil şifalar dileriz. Eğer şu anda hala hastaysa umarım değildir. Sağlığına kavuşmuştur.
Sesini özledik abi.
Bekleriz.
Belki sana inşallah güzel haberlerden gelesen bize. Diyelim ve evet programımızın sonuna geldik ama ufak bir ufak bir şey de söylememiz gerekiyor biliyorsun.
Kısa sürdü.
Değil mi?
Evet, Ramazan geliyor artık. Ee, minik bir ara vereceğiz.
Minnacık.
Evet, minik bir ara vereceğiz. Bu minik arada biz de bol bol dedikodu toplayacağız. <laughs> Ramazan aslında gıybet yapmayalım diyelim.
<laughs> Yine <laughs> aklıma geldi de söylemek istedim.
Böyle desek daha doğru olur. Yok yok, daha samimi olur. Hani Ramazan ya biliyorsunuz pek böyle e, şimdi kamera arkası var, kamera önü var. Hiç böyle riske atmayalım <laughs> diye düşündük. Ama Ramazan'da e, TEBA ailesi olarak dolu dolu yayınlarımız olacak.
Kesinlikle öyle.
Sadece biz ortada olmayacağız, o kadar. Bayramda ama bomba gibi geleceğiz, söz.
Azıcık özleyin bizi.
Evet, bir de lütfen dedikodu, ifşa videoları. Lütfen, nerede kaldı? Biz program başlamadan önce ikimize de söz veriyordunuz ayrı ayrı.
Yani.
Aslı yollarız, Merve yollarız. Gıybete başladık, kimse de göremedik. Çok ayıp değil mi? Çok ayıp ama.
Ama dur şimdi Ramazanlarda hani iftardan sonra o organizasyonlar var ya, oradan bolca dedikodu çıkar diye düşünüyorum.
Evet. Eğer oraya, oradan da dedikodu yollamazsanız bizim Ercan'ı yollarız. Bakın öyle bir şey de yaparız. Öyle bir kötülük yaparız. Baskın, baskın basanın mıdır?
<laughs> Aynen, baskın basanındır.
Nasıl o? <laughs> Ha, tam ondan yapacağız.
<laughs>
İşte bekliyoruz. E, o zaman ne diyelim Aslı? Bir aylık ara vereceğiz.
Vedalaşalım.
Güzel bir veda olsun o zaman.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, bu akşam da sizlerdeydik.
Kız canlı bir veda yapsana.
Ha, bağırayım mı?
Evet arkadaşlar, hayır canlı olsun.
<laughs>
Burayı kesmeyelim sevgili yönetmenim. <laughs> Hayır kesmiyoruz. <laughs>
Kesmiyoruz ki. Evet, toparlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Yönetmen şaşkın. <laughs> <laughs> Yönetmen dehşete düşmüş.
Ne oluyor? <laughs> Ne yaşandığı hakkında.
<laughs> Sunucularımız nerede olduğunun farkında mı diye bir <laughs> düşündü.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu akşam da sizlerle birlikteydik Gıybet programının yepyeni bir bölümüyle minik bir ara vereceğiz. Bir ay sonra dolu dolu bomba gibi bir programla karşınıza çıkacağız. Bu akşam da bizden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve TEBA'yı takipte kalın. Görüşmek üzere.
Bir de şöyle kapatalım. Biliyorum Ramazan, e, farkındayım ama gıybetimize ortak olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Adios. <laughs>